Dünya tarihi sayısız gizem, efsane ve akıl almaz olayla dolu. Bazıları öyle tuhaf ki hala nasıl gerçekleştiğini kimse açıklayamıyor. Hazırsan birlikte zamanda bir yolculuğa çıkıyoruz. İşte dünyanın en ilginç 5 tarihi olayı. Birinci olay, 1518 dans vebası. Strasbourg sokaklarında bir kadın dans etmeye başladı ve kısa sürede yüzlerce kişi ona katıldı. Günlerce durmaksızın dans ettiler. Bazıları yorgunluktan yere yığıldı, kimileri hayatını kaybetti. Bilim hala bunun nedenini açıklayamıyor. İkinci olay, Papa yargılaması, Kadaver Sinod, 897. Papa Formosus öldü ama ölüm onu yargılamaktan alıkoyamadı. Cesedi mezarından çıkarıldı, mahkeme salonunda tahta oturtuldu ve suçlu ilan edildi. Tarihte belki de en garip mahkeme böyle yaşandı. Üçüncü olay, Tunguska patlaması, 1908. Sibirya semalarında dev bir patlama gerçekleşti. 2000 kilometre karelik orman yok oldu. Ama ortada ne meteor kaldı ne krater. Bilim insanları hala bunun ne olduğunu tam olarak açıklayabilmiş değil. Dördüncü olay, Philadelphia deneyi, 1943. Amerika Birlikleri Donanması USS Eldridge isimli gemiyi görünmez kılmaya çalıştı. Geminin bir kısmı bir anda radar ekranlarından kayboldu. Mürettebatın bir kısmı metaline yapıştı. Gerçek mi, yoksa sadece bir denizci efsanesi mi? Bilinmez. Beşinci olay, John Titor, Zaman Yolcusu, 2000. 2000 yılında internette bir kişi ortaya çıktı, John Titor. 2036'dan geldiğini iddia ediyordu. Bazı tahminleri yıllar sonra gerçekleşti. Gerçek bir zaman yolcusu muydu, yoksa internet tarihinin en iyi planlanmış hikayesi mi? Tarih bazen tuhaf, bazen inanılmaz ama her zaman büyüleyici. Bu olaylardan hangisi seni en çok şaşırttı? Yorumlarda yazmayı unutma. Ve daha fazla zamanda yolculuk hikayesi için Paralel Evren'e abone ol.